Bundan sonra A Haber muhabiri Aslı Bilger Kutludağ ve konuğuyla sizleri baş başa bırakıyoruz.
Evet, rekabet kuralı yaklaşık bir yıldır özellikle zincir marketler başta olmak üzere bazı teşebbüslere karşı ikinci bir soruşturma yürütüyor. Daha önceki soruşturma sonlanmıştı ve milyarlarca lira ceza verilmişti. İşte o ikinci soruşturmada da artık sona gelindi. Aralık ayında kararın çıkması bekleniyor. Yanımda da bir konuğum var. Bu konuyu konuşacağız kendisiyle. Tüketici Konfederasyonu Başkanı Aydın Ağaoğlu bizlerle birlikte. Efendim, öncelikle Aralık ayında sonlanacak diye bir beklenti var bu soruşturmanın. Siz nasıl bir ceza kesilmesini bekliyorsunuz? Siz de süreci zaten baştan beri takip eden isimlerden birisiniz. Nasıl bir ceza kesilmesini bekliyorsunuz?
Geçtiğimiz yıl Rekabet Kurumu 5 zincir market bir de sıvı yağ firmasına 2,7 milyar ceza kesti. Biz hiç kimseye ceza kesilmesini istemiyoruz ama maalesef gelişmeler gösteriyor ki temel gıda ve temel ihtiyaç ürünlerinde fahiş fiyat artışları var. Nitekim geçtiğimiz hafta Ticaret Bakanlığı içinde 4 zincir marketinde bulunduğu bir takım firmalara ceza uyguladı, 9,4 milyon. Bu cezaların, yaptırımların etkisinin olmadığını nereden anlıyoruz? Bakın, ben büyük bir zincir markete gittim. Şu elimde tuttuğum beyaz peynir, 1 kiloluk beyaz peynir, 4 kişilik bir Türk ailesinin bir haftalık kahvaltıda bitireceği bir üründür ve vazgeçilmezdir. Yani kahvaltıların vazgeçilmezidir. Bu inanır mısınız 200 lira fiyat görmüştü. Bazı yerleri dolaştım. Küçük yerel marketlerde en ucuz bulduğum burası 120 lira. Şu ürün 120 lira. Yaklaşık 1,5-2 ay kadar önce yine burada haber yaparken şu 30'lu yumurtayı biz 45 liradan gördük. Şu anda zincir marketlerde 75-90 lira bandına doğru ilerlemiş. Bunun hepsini gördüm ben.
Neredeyse iki katı.
Oysa süt, peynir, zeytin, yumurta biliyorsunuz dar gelirlerin, et alamayanların yegane hayvansal protein kaynağı olan ucuz bir besin. Onun bile fiyatı 80 liralara çıkmış. Burada 65 liraydı bulunduğumuz yerel markette. Burada bir şeyler oluyor. 2 aydır dolarda artış yok. Stabil seyrediyor. Akaryakıt fiyatları düştü, artmadı. Kiralar yükselmedi. Temmuz ayında personel ücretleri arttı. O da 2 aydır kımıldamıyor. Doğalgaz, elektriğe de zam yapılmadı. Bunlar neyin zammı?
Daha asgari ücrete zam gelmedi.
Elbette yani 7. ay zammından sonra bir daha personel ücretleri artmadı. Peki bunlar neyin zammı? Vatandaş soruyor. Ben temel gıdamı, şurada kırmızı mercimek gördüm. Organik bir kilosu 50 lira. Bu noktada yani bir takım Denetim organizasyonlarının, sistemlerinin mutlaka etkili kullanılması ve etkili yaptırılması lazım. Biz Tüketici Konfederasyonu olarak 3 tane yaptırım öngörüyoruz. Biri ifşa. İfşa edilsin. Kimdi bu 4 market içindeki zincir market, o ceza yiyenlerin arasında bulunan? Kim bunlar? A, B, C, D, biz bilelim bunu. İkincisi, bunlara kapatma getirilsin. Tekrarlıyorsa ısrarla, örneğin üçüncü kez tekrarladığında nasıl ki kurallara uymayan ehliyeti alınıyor, onun da mağazası kapatılsın, camına da afiş yapıştırılsın. Israrla devam ediyorsa buna rağmen o zaman da Türk Ceza Kanunu 237. maddesi uygulansın. 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası. Bu ceza da ertelenemez ve paraya çevrilemez şerhiyle uygulanacak şekilde bir düzenleme yapsın. Kamu otoritesi, Cumhurbaşkanımız da bu konuya değindi. Katar dönüşünde yaptırımlar etkili olmuyor. Tam tersine tüketici endişe duyuyor. Acaba bunu bizden mi çıkarıyorlar bu cezaları diye. 9.4 milyon geçen hafta Ticaret Bakanlığı'nın kestiği ceza, inanın bir saatlik cirosu bile değil bir zincir marketin.
Maalesef ki dediğiniz gibi cezalar kesildi, sonu gelmiyor. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Yayın süremizin sonuna geldik. Çok sağ olun Aydın Bey. Görmüş olduğunuz gibi bir marketten özellikle son zaman